Anne.
Ne oldu Fatma?
Gözüme şeker yapıştı.
Nasıl yapıştı gözüne şeker? Nasıl yaptın Fatma? Çocuklar. Bakın size şeker getirdim.
Yuppi.
Kim istiyor?
Ben.
Ne yapalım biliyor musun? Sayalım, kim çıkarsa o alır şekeri. Hadi Fatma sen say.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşe cik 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 cik, Fatma cik cik cik. Sen bu oyundan çık pis çocuk.
Hulusi çıktı şeker. Hulusi al bakalım, bu şeker senin. Hadi bakalım ya. Aa, Fatma üzüldün mü? Tamam anneciğim, ben sana alırım, tamam mı? Hadi Hulusi sen ye. Hulusi sen ye, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi Fatma, ben sana alacağım, tamam mı? Ağlama.
Hı? Ya ver. Ya ver. Ya ver. Ya ver ya. Ya benim şekerim o. Senin değil. Ya ver. Ya ver. Ya ver. Ya ver. Ver. Anne.
Ne oldu Fatma?
Gözüme şeker yapıştı.
Nasıl yapıştı gözüne şeker? Nasıl yaptın Fatma? Anneciğim nasıl yaptın ya? Kim yaptı?
Hulusi.
Hulusi ne yaptın, ablanın gözüne şeker yapıştırmışsın? Yaramaz çocuk seni.
Gitmiyor.
Dur Fatma, dur şuraya yat çıkartalım anneciğim, dur. Dur, acıyor mu?
Ay çok acıyor.
Tamam anneciğim. Tamam, tamam. Yat anneciğim, yat da çıkaralım. Acıyor mu? Dur bakalım çıkacak mı, deneyelim bir tane.
Acıyor.
Dur bakalım.
Ah, ah, anne.
Acıyor mu anneciğim?
Ah, acıyor. Acıyor. Acıyor.
Aa, çıktı.
<laughs>